Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
Baban gelince bana bir uğrasın dedi.
Al emanetini.
Sende kalsın. Vartolu'ya sıkılsın diye verdiğin tabanca o.
Seninki nerede?
O benim değil. Senin. Yerinde duruyor. Selim'le konuştun mu?
Konuşmadım.
Neden?
Öyle gerekti.
Niye rahatlamasına izin vermiyorsun?
Aile her şeydir. Aile her şeydir. Ailen yanında değilse sıfırsın. Yoksun. Hiç kimse değilsin ailen arkanda değilse. Onlar senin ellerin, kolların, bacakların, ayakların. Onlar vurur tekmeyi. Tetiği onlar çeker. Sen sanırsın ben vurdum, ben çektim. Ailen seni gerektiğinde korur. Sen de aileni gerektiğinde korursun. Sen bunu benden daha iyi bilirsin. Aile her şeydir.
Benim oğlum gözünün önünde öldü. Abisi. Aynı memeden süt emdiği, aynı karından çıktığı adam. Kardeş. Ne demek kardeş? Karındaş gözünün önünde öldü. Koruyamadı.
Bitti mi?
Bitmedi. Buradan kalkamadığıma bakma. Benim adım İdris Koçovalı. Sen bu aileyi koruyamazsan eğer, ben korumak için ne gerekiyorsa yaparım.
İyi. Daha çok kavga edeceğiz demektir. Eski günlerdeki gibi. Özlemişsindir.
Bana bir şey dedi mi? Yok.
Abla.
Ne?
Yok bir şey abla.
Hala delikanlı.
Yapamaz. Kaçtı o Mücahit, kaçtı. Yüreği katı değil. Yapamaz. Dönmemeliydi.
O olmayaydı, şimdi biz senin kırkını okutuyorduk. Koçova'nın İdris'i.
Nasıl yani? Ne diyorsun sen?
Vartolu itlerinden birini yollamış hastaneye. Seni öldürmek için. Yamaç olmayaydı, Hakka yürümüştün. Bulmuş herifi, sıkmış boğazını, bayıltmış, atmış bir kenara. Biz gittik temizledik sonra. Gitme bu çocuğun üstüne bu kadar. Aslan o. Aslan.